Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Gene zor bir hafta geride bıraktık. Şöyle haftanın genel bir değerlendirmesini yapacak olursak. Ben size bu hafta endeks 8040 direnci kıracak dedim mi? Kırdı mı? Dediğim oldu mu? 8040 direnci kırdı mı endeks? Endeks Ocak ayında ufak rally yapacak. Ocak 8'den sonra endeksin ufak rallisi başlayacak dedim mi? Başladı mı? Endeks 8000'i geçti bu hafta. 8040'ı kırdı ve 8000 altında kapanış. Haftanın son günü endeksi kötü başladık. Sabah kötü haber işte İran destekli Husi militanlara Amerika ve İngiltere ortaklı bir hava saldırısı ve eksi birler sabah. Ve gün içinde ısrarla söyledim. Video da attım. Yorum da yaptım. Anlattım, anlattım, anlattım. Ama beyin lazım, kafa lazım. Ne dedim ben size? Ha söyle, ne dedim? Bugün 8040 direnci kıracak. 8040'ın üstüne atacak. Sonra ufak bir düzeltme gelecek. Bugün garanti diğer bankalarda kar al yapın demedim mi kardeşim ben size? Hani beni dinlemeniz için, beni anlamanız için küfür mü edeyim, hakaret mi edeyim? Daha farklı bir üslupta mı konuşayım? Benim böyle bir tarzım yok. Ben küfür, hakaret eden, farklı bir üslupta konuşan bir insan değilim zaten. Çünkü kaliteli insanlar düzgün konuşur, kaliteli konuşur, kaliteli anlatır. Ama anlayana, ama dinleyene. Ben size ısrarla söylüyorum. Israrla, ısrarla, ısrarla. Bu sene endeks Haziran 1 olmadan 10.000'e gidecek. Ama endekste ara ara düzeltmeler olacak, silkelemeler olacak, panikçiler, korkaklar dökecekler. Bunu hep söylüyorum, anlatıyorum. Anlatmaya da devam edeceğim. Bu hafta endeks 8040 direnci kıracak dedim. Kırdı mı? Kırdı. Düzeltmesini yapıyor mu? Yapıyor. Bu gece saat 11-12 Moody's'in kararı açıklanacak. Ülkenin not görünümü durağından pozitif. Belki not artışı gelebilir. Zaten bu hafta bankalar bunu fiyatlamadı mı? Bugün ısrarla Cuma günü bankalarda kar al yapın, banka kağıdı almayın diye söylemedim mi? Kaç sefer söyledim? 10 sefer mi söyledim? 1000 sefer mi söyleyeyim? Bağıra bağıra mı söyleyeyim? Ben borsada para kazanmanızı istiyorum. Benim niyetim bu. Niyetim Allah biliyor. Çok şükür Allah inancım var. O benim için yeterli. Benim niyetim sizin para kazanmanız. O yüzden size anlatıyorum. Gidişatı anlatıyorum. Ne olacağını anlatıyorum. Ne yapılacağını anlatıyorum. Sürekli anlatıyorum. Bu hafta dediğim oldu. 8040 direnci gördük. Direnci kırdı ve 8000 altında kapanış.
Önümüzdeki günlerde bu ay içinde gıda anlaşması olacak. Putin Türkiye'ye gelecek. Çok büyük tahıl anlaşması olacak. Rusya ve Ukrayna elindeki o fazla buğdayları ne yapacaklar? Denize mi dökecekler? Mecbur Türkiye'ye verecekler. Türkiye o buğdayları işleyecek, un haline çevirecek. Fakir Arap ülkeleri, fakir Afrika ülkeleri ve bir kısmı Türkiye kendine kullanacak. Yoksa ekmek 10 değil 20 lira olur. Gıda anlaşması olmazsa ekmek 10 lira değil 20 lira olur bu ülkede. Bak söylüyorum size, anlatıyorum. Daha ben nasıl anlatayım, nasıl söyleyeyim bilmiyorum ki. 20 Ocak'tan sonra 2023 4 çeyrek bilançoları açıklanacak. Bilançoları konuşacağız. Bilanço hareketlerini konuşacağız. Son bir aydır ısrarla söylüyorum. Twitter'daki at hırsızlarından uzak durun. Onlar bir ekip. Onların amacı, oda açıyorlar. Hepsi birbirini tanıyor. Hepsi ekipler zaten. Tek amaçları hisse pazarlamak. Twitter'daki at hırsızların oyuna tezgahına düşmeyin. Paranızı kaptırmayın. Yazık olacak paranıza. Ne oldu gübre? Ne oldu Sasa? Ne oldu Hektaş? Ne oldu DAP gayrimenkul? Ne oldu Avhol? Hani 1061'e gidiyordu. Avhol ne oldu? Gitti 1061 Avhol. Ha? Ne oldu Sanel? Ne oldu Samat? Daha bunun gibi yüzlerce örnek var. Twitter'daki at hırsızların peşine takılıp para kazanamazsınız. Onların tek amacı sizi soymak. Bunu sakın unutmayın. Bunu sakın unutmayın. Onların tek amacı sizi soymak. İlla gel benim ilk dördümü takip et demiyorum. Ya paran varsa git en kötü şişe al ya. Git şişede bekle. Git Aselsan'da bekle ya. Git Sabancı Holding'de bekle ya. Ya beni delirtme ya. Şu saçma sapan hareketlerinden bir kurtul ya. Temeli olmayan, bilançosu kötü gelen, öz kaynakları azalan, ihracat yapmayan, bilançoları kötü gelen, şu abuk subuk kağıtların peşine takılıp kendinizi perişan ziyan etmeyin, paranızı kaptırmayın. Bir kendinize gelin ya. Ya bir kendinize gelin ya. Ya beni delirtmeyin ya. Ya yüzlerce mesaj. Onu aldım zarardayım. Bunu aldım zarardayım. Ya kardeşim bak bak beni delirtme. Sizden 2024 yılında 4 şey istiyorum. 1. 2024'te halka arıza girip de kendini soydurma. 2. 2024'te şişik tahtalara girip de patronların hisse satacağı tahtalarda kendini çarptırma. 3. 2024'te öz kaynakları azalan, karı düşen, iç piyasaya çalışan, hiçbir gelir olmayan şirketlerin peşine koşup da bedeli sermaye arttırımlarına kendini kaptırma, çarptırma. 4. Twitter'da at hırsızların pazarladığı tahtaların peşine kopup da kendini soydurma. Soydurma ya. Ya git en kötü Aselsan'da bekle ya. Git Şişli'de bekle.
Git Sabancı Holding'de bekle ya. İnsan delirtme ya. Çıldırtma ya. Ya ben de insanım, robot değilim. Yüzlerce mesaj. Onda tersteyim, bunda tersteyim. Ya bir kendinize gelin ya. Ya borsada bedava para dağıtmıyor. Adam sahte bir isim, sahte bir hesap açmış Twitter'da. Yazıyor da yazıyor. Yok şöyle olacak, yok. Ya bir kendine gel, kendine bak. Beni delirtme. Bak beni delirtme. Kendine gel. Ben iyi niyetimle söylüyorum, anlatıyorum. Endeks anlatıyorum, kağıtları anlatıyorum. Zamanında bu Sasa'yı söylüyorum ama küfür ediyorlar. Ne oldu? Şemsiye girdi mi? Hektaş'ta şemsiye girdi mi? Gübrede girdi mi? DAP gayrimenkulde girdi mi? Avhol'de girdi mi? Daha böyle binlerce örnek var ya. Ya bir kendine gel, kendine. Aklınızı başına alın. Ben daha ne diyeyim size? Bana hava hoş. Benim durumum çok şükür. Allah'ıma şükürler olsun. Benim derdim sizsiniz. Paranızı kaptırmayın. Kendinizi soydurmayın. Şu atırsızlarından, şu atsızlarından kurtulun. Yazık olacak. Bir sürü kişi mağdur. Ne oldu? Sasası olanın tasası olmazdı. Ne oldu Sasa'ya? Ne oldu Hektaş'a? Ne oldu gübreye? Ne oldu Avhol? Hani 1071 diyor. Ne oldu Avhol? Şemsiye girdi mi? Borsada tecrübe kazanmak için önce bir şemsiyenin girmesi lazım. Ve bazılarına giriyor. Bu işler böyle. Açık konuşuyorum, net konuşuyorum. Herkes aklını başına alsın. Abuk subuk insanların peşine takılıp kendinizi soydurmayın. Sadece bunu söylüyorum. İsteyen beni takip eder. Edebilir. İsteyen benim adımlarımı izleyebilir. Bana hava hoş. İsteyen gider o at hırsızların peşine gider. Parasını ziyan eder, kendini onlara öptürür, sevdirir ve sonra bir şemsiye sahibi olur. Sasa'dakilerin olduğu gibi, Hektaş'takilerin olduğu gibi, Gübre'dekilerin olduğu gibi. Bu işler böyle kardeşim. Bu işin raconu bu. Bunu sakın unutma. Herkes aklını başına alsın. İçi boş şirketlerin peşine koşup, operasyon yapılan tahtaların peşine koşup kendinizi soydurmayın. Benim size söyleyeceğim bu. Bana hava hoş. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkes güzel bir hafta sonu diliyorum. Endeks 10.000'e gidecek. 10.000 olunca da bağıra bağıra her gün söyleyeceğim. 10.000 oldu. En az %30 nakite geç. 10.000 oldu, sakın kredi hisse alma. Kafana 46 numara terli atacağım bak, göndereceğim. Çünkü ben sizi seviyorum, sizi koruyorum. Ama anlayana. Allah'a emanet olun.